Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator 2021 Türkiye'deyiz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda sizlerle güncellemenin ne aşamada olduğunu, daha doğrusu ne zaman güncelleme geldiğini sorup duruyordunuz arkadaşlar. Uzun zamandan sonra bir video çekmek istedim açıkçası. Şöyle yavaştan hareket edelim. Tamam. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir detaylı olaraktan şeyden bahsedeyim önce. Bundan birkaç hafta önce, daha doğrusu ay dolmuş olabilir. Kanalım bir anda çalındı ve tekrardan geri alabildim. Daha doğrusu olayı da anlatayım ben size. Aslında şöyle, bilgisayarıma bir program yüklüyorum. O program yüzünden işte, tabii ben de durumun da farkında değilim şimdi hani. Ve program yüzünden bilgisayarım arka planda şey oluyor yani. Ben bilgisayarım açıkken ve nasıl diyeyim, masa üstünde bir şeyler yaparken benim görmediğim halde benim arka planımda işlemler yapılıyordu ve işte yayın vesaire olsun, zaten görenleriniz görmüştür. Discord'dan da bana ulaşan arkadaşlara da teşekkür ederim. Cidden onlar sayesinde fark ettim ben de durumu. Ondan sonra işte tüm şeylere rağmen yani aldık direkt şeyi, işte nasıl diyeyim, hesaplardan falan komple çıktık. İşte bilgisayarı falan formatladım ve zaten gördüğünüz gibi oyunu sıfırdan başladım yani açıkçası. Asıl konumuza geleceksek Cargo Simulator hakkında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya bazıları diyor hala güncelleme gelmeyecek vesaire diyor ama yani arkadaşlar güncelleme gelecek, kesin gelecek zaten. Yani Seçkin Bey gidip de nasıl diyeyim de yapılmayacak bir şey yapacağım vesaire şey yapmaz. Hani adam bu zamana kadar zaten dediği güncelleme getirdi. Seçkin Bey hakkında durumun son güncelini de söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim, Seçkin Bey hiçbir şekilde bana geri dönüş yapmıyor arkadaşlar. Muhtemelen bir yoğunluktan dolayı da olabilir. Çünkü hani nasıl diyeyim, ilgilenemiyor dahi olabilir Instagram'a falan. Benim gördüğüm gözümde şu anda Seçkin Bey nasıl diyeyim, Yani muhtemelen yoğun yoğun geçiriyor benim bildiğim. Yani hiçbir şekilde bir şey diyemiyorum çünkü bilmiyorum çünkü ne olup bittiğini, hani nasıl diyeyim. Belki oyuna farklı bir şeyler de ekleniyor olabilir. Nasıl diyeyim? Yani grafikten başka şeyler de ekleniyor olabilir ya da grafiğin işte grafik güncellemesinin tamamlanması vesaire uzun sürmesi vesaire olabilir ama bir şeyler aksaklık yapıyordur illaki. Çünkü bu zamana kadar gelmesi lazımdı bu güncellemenin. İllaki bir şekilde aksaklık olmuştur. Şöyle devam edelim. Bu arada açıklama kısmından Discord adresimize gelebilirsiniz. Orada birlikte oyunlar da oynuyoruz. Hani Instagram'da da takip ederseniz güzel olur. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kanalım çalındığı için hani nasıl diyeyim, yani rica ediyorum sizden ama bir desteklerseniz yani nasıl diyeyim, like atıp abone olun ya, şey olsun hani eski aktifliği sağlamak istiyorum çünkü izlenmelere baktığım zaman son attığım videolarda bayağı bir düşüş olmuş açıkçası. Ya bilmiyorum, kanalın çalınmasından dolayı muhtemelen bu sebep. Ya dediğim gibi kargo kesin güncelleme gelecek. Ne zaman güncelleme geleceği belli değil. Zaten güncelleme geldiği zaman videoyu atıyoruz. Ya sizler de zaten gelişmeler, ya daha doğrusu Seçkin Bey yazdığı zaman yine videolar atmaya çalışıyoruz. Sizleri daha çok bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ne yapıyorsun abicim? Ne yapıyorsun? Abi öyle gelir mi? <laughs> Allah'ım. <laughs> Adam herif karşımdan korna çala çala geliyor abi ya. Allah'ım böyle bir kafam var ya. Biz de çalalım. Şimdi abi ben bunu Allah, ha doğru. Bir an ETS 2'ye benzettim. Pardon. Şöyle. Hadi yaparız yaparız. Hadi. Yaptık. Kesin. Hop. Evet arkadaşlar. Yükümüzü de böyle teslim ettik gördüğünüz gibi. Şöyle yavaştan videoya bir kapanış yapmak istiyorum açıkçası. Şuraya da çıkalım bir. Şurada park. Ben burada park edeceğim abi. Ben buraya park edeceğim. Abicim tamam, kulağımız ağrıdı yeter. Abi çok basıyorsunuz kornaya ya. Dur. Biraz sesi kısmak gerekiyor. Videoda sesimiz çıkmayacak yoksa.
Ben burayı becerebileceğim mi acaba? Çok merak ediyorum. Ha, tekte çıkıyordum eskiden var ya. Yani biliyorum Seçkin Bey'le toplantılar falan da bekliyorsunuz. Ya dediğim gibi yani Seçkin Bey müsaitliğine bağlı her zamanki gibi. Zaten bayağı yazanlarınız da oluyor bir bilgilendirme videosu çek diye. Yani onlar için de bir cevap videosu, yani soru cevap videosu gibi olmuş olsun bu video. Dediğim üzere farklı bir, daha doğrusu daha yeni bir gelişme olursa oyunla ilgili, hani Seçkin Bey geri dönüş yapıp yani son durumu eğer bana açıklayabilirse güzel olur. İnşallah geri dönüş de sağlar. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay, kendinize iyi bakın.